Tamam Acun abi. Tamamdır. Ha dediğin o boş arsada bekliyoruz şu an. Mesut, Rıdvan, ben. Tamam, Eko abiyle geliyorsunuz. Tamamdır abi. Görüşürüz.
Ne diyor?
beş ya da maksimum on dakikaya burada.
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 Kral emin misin sen ya?
Mal mısın oğlum? Burada ne işimiz var ha?
Ne hakaret ediyorsun, zaten krizdeyiz.
Babacığım adam burada buluşmak istedi. Ben de tamam dedim. Ne diyeceğim? İstemiyorsanız gidelim isterseniz.
Tamam burada niye istiyor? Onun ofisi var, bizim ofisimiz var. Ormanın ortasına çağırır mı bu adam? Seni mi s**iyorlar anlamıyorum ki.
Ben de anlamadım ki normalde Levent'e çağırması gerek, hayret.
En kötü Yıldız Parkı'nda falan buluşurduk, burası ne lan?
Abi sinema sinema konuşma bak, kurban olayım ya. Ezerim seni bak ha. İstanbul'un ortasında ezerim seni.
Gün kaçıyor.
Kerimcan Durmaz.
Ne?
Kerimcan Durmaz diyorum.
Ne alaka amına koyayım? Ay ya.
Efendim. İyidir vallahi Kerimcan. Rıdvan abi, ben Mesut dışarıdayız. Sen ne yapıyorsun? İyiyiz biz de. Hepsinin selamı var. Hepsinin selamı var. Yo yo rahatsız etmiyorsun. Bir tane video fikrim var. Evet.
Ne zaman, ne zaman, ne zaman?
Nasıl bir şey ve ne zaman? Allah Allah.
Yapma abi, yapma da.
Bu yine bizim challenge tarzı bir şey istiyor ama.
Ne challenge oğlum?
Ne, ne ama?
Soracağım lan, önce bir ona soruyorum ya.
Lan dur lan.
Ne tarz bir şey Kerimcan? Ne? Ama bizimkiler, bizimkiler onu çok fazla yok. Bizde mesela tarz şey yani ödüllü yarışma falan. Ödül varsa hemen arıyorum seni. Hemen arıyorum.
Lan hayır.
Wow, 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 wow. Buradan hemen gidebiliriz.
Nereye?
Hemen gidebiliriz.
Hemen mi?
Hemen.
Bu mu Acun Ilıcalı acaba?
Acun abinin arabası Doblo mu amına koyayım?
Ne bileyim, zenginler böyle araçları tercih ediyor ya.
Seri bir şekilde karar verelim, buradan uzayalım. Kerimcan Durmaz'ın bir video fikri var.
E?
Nasıl söyleyeceğim ki ya?
Ödüle bağlı aga.
Lan s**tir git, ne aga maga. Hadi hadi.
Arzu film, döveceğim seni, bekle.
Şşş dayı hadi be.
Diyor ki yataktan son çıkan kazanır diye bir video içeriğim var.
Ben çekmem baba. Manyak mısın neyim?
Kerimcan sen ben dördümüz yatağa mı gideceğiz?
Evet.
Önermesine mesela bu video.
Ya işte masal okuyacak, kim uyursa o kaybedecek.
Niye niye? Niye? Kerimcan Durmaz bize yatakta niye masal okusun?
Ya ben biliyorum böyle diyeceğinizi zaten, o yüzden on bin dolar para ödülü var.
Kerimcan Durmaz bize masal okusun.
Hemen gidelim.
Hadi.
Hadi.
Hadi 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 hadi. Kerim manyak mısın?
Ne diyorsun video fikrine?
on bin dolar güzel abi.
Ne yenir ha Bodrum'da?
Ladies and gentlemen, welcome to Dark. I'm so glad to have you guys here. So, let's see what happened.
Let's see, let's see. Let's see, let's see, let's see.
Evet, Mesut Can'cığım.
Evet Kerimcan'cığım.
<laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Ali'cim, bir tanem, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum.
Sen ayrı bir hava kattın buraya.
Evet. Bu yatağa giren en küçük kolisin. <laughs> Kutu belki sepet diyebiliriz senin için. Saklama kabı.
<laughs> Gerçekten. Hani bu yatakta gördüğüm en küçüğüsün.
Tadını çıkar, tadını.
Evet, tadını çıkartmaya başla. Bugün sizlerle bir oyun oynayacağız.
Oley be!
Neden bizi seçtin peki Yüce Kerimcan?
Çok güzel soru bu ya. Çok güzel.
Benim için çok değerlisiniz. <laughs> Bir o kadar da değersizsiniz dermiş.
Kerim Baba, Kerim Baba, jilet.
Bilmiyorum, siz, sizinle çok fazla eğlenebileceğimi düşündüğüm için ilk aklıma gelen siz oldunuz.
Evet ya, Orkun Işıtmak düşünülemez mesela bu yatak.
Yani ya da Enes Batur falan. <laughs> Ay yok, şaka yapıyorum bu arada.
Sen sorsana Kerimcan Bey. Kerimcan Bey, Ali ile Mesut'u seçtin ama yanında niye beni de seçtin diye bir sorsana.
Sensiz olur mu ya? Ben sormuş kadar.
Ha? Le Petit Prince. Sensiz hiç olur mu?
Evet, bugün bir oyun oynuyoruz. Ben size birbirinden güzel masallar okuyacağım. Ve uyursanız kaybedeceksiniz.
Aa.
Çok meçhul bir final ama.
Kazananın da on bin dolar kazandığını söylememe gerek var mı?
Hadi oynayalım.
Lames.
Zaten bu evden bir şey kazanmadan giderseniz yazık olurdu, değil mi?
Vallahi bir şey almadan gidersin.
<laughs>
Bir soru sorabilir miyim?
Aa, ne
Tabii ki.
Abi edepli sorular sor bak, seni uyardım.
kadar güzel.
Evet, bir soru soracağım ya.
O cebindekileri de çıkar, sakın evden bir şey aşırmaya kalkma.
İstediğini sorabilirsin. <laughs>
Üç yıldır merak edilen bir soru.
Hadi bakalım.
Bir ev kaç metrekare?
Aa, ne kadar güzel sordu.
Abi düşündün
Evet.
Ne kadar güzel.
düşündün bunu mu sordun Allah aşkına ya?
Kaç metrekareymiş ev? Aldın mı cevabını?
üç yüz elli.
üç yüz elli metrekareymiş. Üç yıldır ülkecek bunu bekliyorduk. Teşekkür ediyorum ama.
Yani sen Kerimcan Bey'in evini çok sevdin. İmkanın oldukça Kerimcan Bey'e hafta sonları tatile geleceksin, öyle değil mi? Çünkü aşağıda öyle dedin.
Evet, sözleştik o konuda.
Her zaman bekliyorum seni.
Peki bugün bizi ne tarz masallar bekliyor sevgili Kerimcan Bey?
Ayrıca. Bugün sizlere Keloğlan'dan
Oley be!
Kül Kedisi'ne, Kül Kedisi'nden Kibrit Kız'a,
Woohoo!
Kibritçi kız o.
aynı kızsa.
Bari hikayeyi biliyorsun, sallama.
<laughs> Ben bilmiyorum, size bakalım burada hep beraber deneyeceğiz.
Teyzeye bak, eline falan vuruyor. Doğru düzgün dur ha.
İlk olarak Keloğlan'la mı başlasak?
Evet evet, Keleşoğlan'la başlayalım ilk.
Keloğlan, hadi Keloğlan. Yani sevgili arkadaşlar, mümkün olduğunca uyumamaya çalışacağız ki on bin doları alıp gidelim. Öyle değil mi Rıdvan abi? Ne yapacaksın mesela bu yarışmayı kazandın. Ödülle ne yapacaksın? on bin dolar cash parayla
Ha, onu da öğrenelim.
Evet, hayallerinden
çıkıyorsun ya.
Antalya.
bahset bize Rıdvan abi.
Antalya akar.
Neden Antalya?
Ben seviyorum Antalya'yı.
on bin dolar.
Abi kardeşimi okutacağım falan desene, belki acır sana. En kötü kaybetsen de iki bin beş yüz verir. Bu arada Rıdvan abi haftaya köle alımları başlıyor bu evde. Furkan saatleri verecek. Perşembe günü burada olursun.
C V'mi atacağım.
C V'ni değil, C D'ni belki de. <laughs>
Keloğlan ve Yedi Cüceler'den. Bir şey diyeceğim, o normalde
Keloğlan ve Yedi Cüceler miydi o normalde? Biraz yanlış olmamış mı?
Pamuk Prenses değil miydi ya?
Keloğlan. Aa, bunu bir şey yapmışlar, revizelemişler.
Ertan, replika kitap mı aldınız?
Güncelleme gelmiş hikayeye.
Evrilmiş. Bu ne gerçekten? Belki gariptir, hoşumuza gidebilir.
Bir bakalım hadi.
Evet evet. Huzur be.
Oh be.
Cüceler Keloğlan tenhada düşürüyor.
Uyuma, uyuma.
Köyün birine çobanlık yapan Keloğlan'la anası yaşıyormuş. Bir gün anası Keloğlan'a, oğlum tüm yaşıtların evlendi. Sana da güzel bir gelin bulsak diyorum ama biz de düğün yapacak para nerede?
Seni kim alır? Kele.
Keloğlan kelini kaşımış ve sen üzülme anacığım.
Keloğlan kelini kaşımış. Bak en sevdiği yerde durdurdu.
Ya çok ahlaksız bir adam bu ya. Bunu bunu atın yataktan ya.
Neden dalga geçiyorsun insanların keliyle?
Seninle dalga geçme ya. Hayır canım hadi.
Hiç mi kel olmadın?
İnsan...
Ya ben Kardelenim.
Oldum ben oldum.
Muş'tan buraya hikaye dinlemeye, masal dinlemeye geldim. Bu hiç konsatrasyonumu bozuyor. <laughs> Kerimcan öğretmenim ne olur bir şey söyle şuna.
Tamam, lütfen sessizlik.
Ara ara cezalar olsun ya.
Evet, evet.
Hmm, mesela.
Elektroşok ver falan mesela.
Falan. Benim masaj aletimi getirsene Furkan. <laughs>
Az önce aşağıda M dört A bir gibi bir şey aldın ya eline. Bu ne bu ne diye sağda solda dolanıyordun.
Ama o sana ceza değil, bayağı zevk vereceği için ödül gibi de olabilir. <laughs> Ama yine de deneyebiliriz istersen.
Yok canım, teşekkür ediyorum.
Okey, rica ederim, ne demek. Sen üzülme anacığım. Ben yarından tez yok, şehre gider çalışmaya başlarım. Düğün parasını toplarım demiş. Keloğlan'ın anası buna çok sevinmiş. Hemen oğluna yolluk hazırlamış. Keloğlan ertesi sabah yolluğunu alıp yola çıkmış.
Ya Keloğlan'ı bir kameraya gösterir misin ya?
Ay lütfen bakın.
<laughs> Harbi Keloğlan ya.
Artık Cinderella mı acaba?
Evet, evet.
Evet ya.
Ay, onun şimdi düğün masraflarından da bilmem nesinden de.
Daha güzel, daha güzel romanlara.
Sizi uyutmaz o. Bu nerede?
Dert kedere bağlayacak bizi o.
Dinle tatlım.
Masal mı dert kedere bağlayacak?
Bir zamanlar üvey annesi ve üvey kardeşleriyle yaşayan Cinderella,
Allah'ım delireceğim artık ya. <laughs>
Cinderella adında güzel bir kız varmış. Evin bütün işlerini ona yaptırıyorlarmış.
Allah Allah.
Evet,
<laughs>
Çok zalimce.
böyleymiş. Zalimce, çok üzücü. Ülkenin kralı bir gün sarayda büyük bir balo vermeye karar vermiş. Baloya ülkedeki bütün genç kızları davet etmiş. Çünkü o baloda prensin evleneceği kız seçilecekmiş. Cinderella üvey kardeşlerine S**tin gidin demiş. <laughs> Ay ben sizi nasıl uyutacağım ayol? Cinderella'ya bak sen.
Mesut iyi gidiyoruz şu an ya. <laughs> Uyuma oğlum.
Ben iyi değilim, ben iyi değilim.
<laughs>
Sizi nasıl uyutacağım? Ben de baloya gelebilir miyim diye sormuş. Kızlar onun baloya gelmesini kabul etmiş ve görünmüşler. Ha, etmiş gibi görünmüşlermiş.
Kız önce etmiyorlardı galiba. O hikaye öyle miydi?
İşte ed- ediyormuş gibi görünmüşler.
Ha.
Balo günü üvey kardeşler sabahtan akşama kadar süslenip püslenmişler. Evin bütün işlerini gene Cinderella yapmış. Sonra üvey kardeşlerin giyinmesine de yardım etmiş. Sıra Cinderella'nın hazırlanmasına gelmiş. Zavallı kız hazırlanmaya başlayınca <laughs> üvey kardeşleri onunla alay etmişler. Senin gibi pis bir kül kedisinin orada ne işi var? Biz seninle alay ettik demişler.
Diğer roman, diğer roman, diğer roman.
Gel.
Üçte üç gidiyoruz oley be.
Uyuyan prenses.
Sıradaki roman Cennet Mahallesi'nden Pembe. <laughs>
Furkan dermiş.
Dövelim mi seni şimdi Dark Room'da?
Çok inceydi ama.
Ha? Vuralım mı bir fiske kıçına?
Çok inceydi.
Merhamet istiyor Kerimcan'dan. Çok iyiydi. Bırak beni ne olur. Bırak. <laughs>
Bu ülkede kral ve kraliçelerin, aa bunlar da hep bir krallık, hep kraliçelik.
Ne alaka ya?
Sorma ya.
Ya sen bize ne aşılamaya çalışıyorsun ben anlamadım.
Daha böyle bir kirbitçi kız. Ben de anlamıyorum bakalım.
Kız bu da fakirlikten ölüyor ya.
Sus. <laughs>
Kibritçi lan adı üstünde zaten kibritçi.
Senin kadar sınıfçı bir cüce görmedim hayatımda ya.
Sınıfçı cüce, sınıfçı cüce.
Cüce sınıfçı cüce.
Diğer cüceler okey de sınıfçı cüce hayır yani.
Evet abi ya, tramvay cücesi okey, bu değil abi ya.
Sizin bu yaptığınız da aynı kategoriye girmiyor mu şu an?
Hayır girmiyor, hayır girmiyor.
Girmez, hayır girmez. Mıneje tugasizmo.
Soğuk bir yılbaşı gecesiydi.
Yılmaz Erdoğan girecek sandım. Şey dermişim, soğuk bir şeyle.
Burası mı dar kurum?
Fakat kibrit satmaya çalışan bir kız çocuğu bu sevinci yaşayamıyordu. Üstünde incecik giysiler vardı. Ayakları çıplaktı. Elindeki kibrit kutularını ıslanmaktan korumaya çalışıyordu.
Ah be kızım, OnlyFans aç artık hadi be.
<laughs> Instagram'a abone ol gelmesini bekliyordu.
Yürek dayanmıyor bu hikayeye.
<laughs> Sus. Kızcağız kibritleri gelip geçenleri uzatıyor. Satmaya çalışıyordu.
Yapma.
Ama o gün hiç kibrit satamamıştı. Bunun sebebi ne olabilir? Soğuk hava mı? Yoksa beceriksiz bir mı?
Kibritçi kız kibriti niye satamıyor? Cevap ver. Uyuma ne olur uyuma. Hadi ne olur.
Bilemiyorum ama sosyal hizmetler görevi.
Hikayenin sonuna doğru Innovia ikiye düşecek gibi duruyor. Dur bakalım.
Küçük kız soğuktan donmamak için sürekli yürüyordu. Işıklı mağazaların, süslü vitrinlerin önünde durup bakıyordu.
Galiba Nişantaşı'nda satıyor herhalde.
Sanırım. Vitrinlerde neler yoktu ki? Çeşit çeşit yiyecekler, renk renk içecekler, tatlılar, pastalar. Küçük kız elindeki kibriti uzattı. Kibrit almaz mısınız? İnsanlar onu duymadılar bile. Herkes telaş içinde koşturup duruyordu. Kızın elleri ayakları soğuktan morarmıştı. Birden aklına cebindeki kibritler geldi. Kutudan bir kibrit çıkarıp yaktı. Soğuktan donmuş parmakları birazcık ısınmıştı. Bu süre sonra ya bırak da uyusun şu çocuk.
Diğer masal, diğer masal, diğer masal.
Çok haylaz çocuklarsınız. Bunu ayağımızda mı sallasak acaba uyumazsa ya?
Seni ayağımda sallayayım en azından.
Bir şey diyeceğim. O sırada gel.
<laughs>
Evet, evet, evet.
Gel, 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 gel.
Başka türlü ben onu uyutamayacağım.
Bak, sen kaybedeceksin.
Evet.
Ben
<laughs>
Gel.
kaybetmemeliyim.
Biz kazanacağız.
En on bin doları.
Dedik sana efendi gibi uyu dedik. Ayaklara düştüm bak şimdi.
Hadi gel. Şu yastığı da koyayım sana mis.
Heh.
Abi sen arkadan Nusret'e benziyorsun.
<laughs>
Neler oluyor? <laughs> Neler oluyor şu an? Ay inanılmaz. Ne okuyayım, Küçük Prens mi? Bunlar bitti çünkü.
Evet, evet, evet.
Evet evet, küçük prens.
Küçük Prens. Küçük Prens'i okuyorum.
TikTok on milyon.
Cemal Süreya <laughs>
TikTok on milyon diyor. Onu düşünüyor, hesaplıyor şu an.
Bu senin hayatında yaşayabileceğin nadir anlardan.
Yine aşkım.
Kerimcan Durmaz seni ayağında sallıyor.
İkonik.
Kıymetini bil ruh hastası.
Kurşun Asker.
<laughs>
Kurşun Asker mi Küçük Prens mi? Bu şişirebilir. Ne diyorsunuz?
Küçük bir <laughs> Teşekkürler.
Dur bir dakika. Ay korkma dur. Ha.
<laughs> Kerim, Kerimcan ne yapıyoruz biz şu an?
Bilmiyorum.
Gerçekten.
Bu bir korku oyunuydu.
Ne oluyor? What's going on?
Allah'ım Rıdvan abinin rüyasına mı döndürsek bunu?
Nereye evrildik? Ama o senin fikrinde.
<laughs> Hemen döndürebiliriz.
<laughs> Okey.
Ay başım ağrıdı.
Bana bakın, oyuna gel. Bir zamanlar küçük bir çocuk yaşıyormuş. Çocuğun oyuncak rafında çeşitli oyuncakları varmış. Bunlardan biri bir kuş, <laughs> bir kurşun askermiş. Bu kurşun askerin tek bacağı yokmuş. Kurşun asker bulunduğu yerden bakıyormuş. Bir şey diyeceğim, çok yükseldim ben. <laughs> Ter bastı beni.
Oh.
Çok da ağırsın lan. Gerçekten ne kaç kilosun? Bir şey söyleyeceğim. Boyun kaç?
sıfır doksan yedi.
sıfır doksan niye doksan yedi demiyorsun direkt?
Ay inanamıyorum. Hep bir doksan yedi duyardım. Böyle bir sıfır doksan yedi bir garip geldi.
Değil mi? Heyecan vermiştir.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Kaç yaşındaydın?
otuz bir.
Bir tane bir metrelik kız arkadaş bulsan kendine, Voltran gibi bir şey olursunuz.
Müthiş. Ayarlayayım bir tane sana. Da nereden bulacağım?
Ay hadi be, bir metrelik bir lubunya geliyor.
E bir story alalım, mutlaka birileri düşer.
Kim olur Rıdvan abiye şu an influencer camiasından?
Aa, aa, be, uykum açıldı lan.
Duygu Özaslan. <laughs>
<laughs> Yapma be! Yapma diyeceksin.
Yapma.
Yok ya, şaka yapıyorum.
Olur çan eğrisi için o çocuktan sonra.
Kim olur bu arada?
Görsün bir de abi, hep zirve olacak hali yok.
Kim olur? Danla olmaz.
Yok.
Danla yok ya.
Yok o olmaz.
Danla olmaz.
Olmaz.
Her an başı bağlanabiliyor çünkü.
O minyon erkek sevmiyor.
Selin'i ayarlayayım seni bizim.
Hangi Selin?
Ciğerci.
Bir şey diyeceğim.
Ciğerci.
Hadi be.
Oo.
Hadi Kerimcan be.
Selim bayılır.
Hadi be.
E ver şu çocuğu be, başını bağla şunun be.
Kurtuldum.
Tabii tabii.
Doğum alacağım.
E o seni alıyor ya, bir şey olmaz.
Sen kendini çakmışsın. bir nokta bir milyarın artık var. Hayırlı olsun. <laughs> Ne yapacaksın ilk iş?
Mail bana açacağım. <laughs> Güzellik salonlarına müdür olurum artık.
Rıdvan abi, Kerimcan Durmaz'ın Dark Room'una geldin, ne hissediyorsun? Kapıda bir müze kartla giriş vardı zaten.
Heyecanlıyım. Heyecanlıyım. Bayağı güzel bir yer. Dinlenme odası falan var.
En son bu kadar tatil ya da heyecanlanmıştın, hatırla.
Alabora'da.
Bak bir an <laughs> tatile konuşan açtı, bir de Kerimcan Durmaz Dark Room'da.
Ben bu fikri duyduğumdan, ya ilk andan itibaren neden çıkışmadım, reddetmedim biliyor musun? Rıdvan abimin tahminlerimize göre son böyle bir üç dört ay. Son böyle bir üç dört ay.
Bu dünyalıktır, anladın mı abi? Bir insanı mutlu etmek, giydirmek, bir yere götürmek.
Gitti gidiyor gibi. Bir gün geliyor böbreğim yok diyor, bir gün diyor dalağımın yarısı yok falan.
Bir gün geliyor televizyonum yok diyor, ne alaka?
<laughs> Hiç hoş durumda değil. Ölmeden sana bu kadar güzel bir anı kattık.
El sallayacağım bir yerlerden size.
Harika bir anı da Allah korusun
Evet ya, ama
<laughs> Allah
canım.
o ölünce TikTok'ta burası dönecek ya hayvan gibi.
korusun.
E, o da tatlı olacak yani böyle.
Herkes TikTok'unu düşünüyor.
üç yüz bin like falan.
Kaç masalımız kaldı acaba?
Bitti. Şunlar var.
Nasıl? O zaman son bir final masalı artık. Ha bir tane de Rıdvan abi okusun. Rıdvan abi güzel ve çirkin okusana.
Mesela Kurbağa Prens.
Kurbağa Prens güzel.
İyi okursan Kerimcan Durmaz'ın yeni klibinde bir buçuk saniye kadar oynayacaksın. Bir buçuk saniye.
Bence oynar, oynamalı. Hakkı var.
Müthiş.
Hakkı var.
Gelirim bu arada.
E gel gel.
Vallahi gelirim.
Tamam.
Sabahtan beri kendini halı sahaya çağırtmaya çalışıyor. Ben de geleyim mi, ben de geleyim mi?
Ama güzel de o halı saha diyor.
Aa bu arada halı saha videomuzun da haberini verelim. Ne zamanı? bir Mayıs'ta mı yayınlıyoruz?
<laughs> Hayır.
Öyle demiştin.
O gün çekiyoruz çünkü hepimiz o gün boşuz.
Pekala.
Bzzzt.
Bütün eşler halı saha.
<laughs> Bızdı.
Pek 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 pek.
Kusacağım yavaş.
Ben yatıyorum. Allah rahatlık versin çocuk.
Uyuyamazsın böyle bir yatakta.
Kusacağım mı?
Ay uyumayayım bari. Ay vazgeçtim, uyanık kalın.
Sevgili arkadaşlar, şimdi eğer azıcık saygınız ve sevginiz hala varsa sevgili Rıdvan abi bize bir masal okuyacak.
Şuradan başka hikaye alabilir miyim?
Yani finalden önceki son etap bu.
Ben Rıdvan abinin okuması olduğuna inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum. Bence boş kaset. Bence iki üç cümleyle konuşuyor sadece.
Sen şunu oku.
O zaman şunu oku.
Kurbağa Prens.
Ne demek okuman yok lan senin? Terbiyesiz.
Hadi bakalım.
Lan mı? Terbiyesiz. Oku Bottega.
Kurbağa Prens.
Ben kendimi camdan atabilir miyim beyler ya? Ben dayanamıyorum artık.
Sen uyu, gözlerini kapat yat.
Ben gideyim mefta olayım inceden.
Hadi bakalım.
Bir gün bir gün prenses bin odalı sarayından çıkmış bahçesine top oynuyormuş.
Bir odalı saray mı?
Prenses top oynuyor ama.
Prenses.
Müthiş.
Bin odalı saray dedim, bir odalı demedim.
Ay pardon.
Kusura bakma.
Birden topu yuvarlanmış. Ve topu altındanmış bu arada.
<laughs> Oo, bayağı yorum katarak yapıyor ya.
Topu vurmuş, top sen var git, saraydaki gölete düş.
Güzel canlandırıyor da yani oradayım şu an yani.
Prenses topun arkasından bakıp kalmış, demiş ki et babam bir tane daha alır, topun arkasına mı düşeceğim demiş. Çünkü o gölet derinmiş yani, biliyor musun? Girmeye götü yememiş.
Abi belediye raporu okumuyorsun, masal okuyorsun ya.
Ne anlatıyorsun abi sen harbiden on beş dakikadır ya?
Prenses çok üzülmüş. Oturup ağlamaya başlamış.
Harbi okuma yazması olmayabilir.
Kerimcan şu an cücesin diye sana hakaret etmiyor ha. Bir elli santim daha uzun olsan ananı ağlatmıştı burada.
Yok ben uyuyorum bu arada.
<laughs> Kız senin uyumaman lazım, dur.
Beni uyuttun.
<laughs>
Tam o sırada suyun içinden bir kurbağa zıplamış. Prensese neden ağlıyorsun sen sümüklü?
Ya abi ne oluyor ya?
Prenses altın topumu kaybettim kurbağa demiş.
Kurbağa mı?
He. Demiş ki topu kaybettiğine üzüldüm ama o zaman beni sev demiş. Seninle birlikte yaşamama izin ver. Kurbağa da olsam pezevenk hemen karaya yarlamış. Ben de senin topunu çıkarayım demiş.
Cüce diye gülüyorsun değil mi? Uzun adam olsa gülmezsin o. Ne kadar küçük! Sik kadarsın sen!
Cüce lafından linç yiyecek haberi yok.
Bana küfür etti.
Sikecekler.
Ben bu yatağı terk ediyorum.
Seni sikecekler.
Terk edemezsin, hayır.
Ben misafir banyosunda kalacağım bugün.
Mesut'a moral alkışı kalması lazım. Yarışması lazım.
Buradayım.
Evet yarışması lazım yoksa sen A- ayağımla vuracağım sana.
Buradayım. Oku küçüğüm.
Topumu çıkarırsan istediklerini yapacağım, söz veriyorum demiş kurbağaya prenses de. Böylece kurbağa gölete dalmış. Altın topu çıkarıp prensese uzatmış. Prenses hemen topu kapmış. Hızla koşarak saraya girmiş. Ertesi gün prenses akşam yemeği yiyormuş. Masada annesi ve babası da varmış. Kralım çok yaşa. Kapı çalmış. Prenses kapıyı açmış ama karşısında kurbağayı görünce korkmuş. Hemen kapıyı kapatmış. Sofradaki yerine dönmüş. Kral kızını korkutan bir şey olduğunu anlamış. Ne olduğunu sormuş. E, prenses babasına her şeyi anlatmış. Kral madem söz verdin sözünü tutmalısın nasıl demiş. Bırak içeri girsin. Prenses kapıyı açmış.
Cüce komedisi.
Kurbağa içeri atlamış.
Diğer sayfa.
Ulan on beş sayfa zaten. Bir saattir aynı romanı okuyorsun ya.
Ya harbi ya, senin gibi storyteller mı olur, Allah kahretsin seni be.
Kurbağa prensesin yanına oturmuş. Onun tabağından yemek yemiş. Yemekten sonra prenses kurbağayı odasına götürmüş. Yatağına yatarmış. Kurbağa bu kez bir iyi geceler öpücüğü istemiş. Kurbağa yolunda. Oo. Prenses içinden kurbağaya kızmış. Çizgiyi aşmaya başladığını düşünmüş. Ama yine de kurbağayı kırmak istememiş. Yanağından küçük bir öpücük kondurmuş. Kurbağa birdenbire yakışıklı bir prensese dönüşmüş. Prenses hayretle ayağa fırlamış. Prens, prensesi sakinleştirmeye çalışmış. Aslında bir prens olduğunu söylemiş. Fakat yıllar önce bir cadıyla karşılaştığını anlatmış. Bu kötü kalpli cadı onu kurbağaya dönüştürmüş. Cadının büyüsünü de bozmak da çok zormuş. Aranızdan biri beni öpsün de ben de uzarım lan belki.
Ne istiyorsun ne?
Ne diyor bu ama?
Biri beni öpsün de ben de uzarım lan belki.
Ne istiyorsun ne?
Büyüyü bozmak için iki şey gerekiyormuş. Bunlardan kurbağayı ya öpeceksin.
Bravo Rıdvan, bravo. Yeter senin roman okudun.
Harika.
Tamam, yıllık sevabımızı işledik hadi.
Bir şey diyeceğim.
Sana iyi davrandık, bugün sondu.
An itibariyle bu güzel yarışmada finale geliyoruz. Yani ya kazanacağız ya kaybedeceğiz.
Hadi bakalım.
Doğru mudur? Son romanımız Küçük Prens.
Küçük Prens.
Pekala.
Ha, beni anlatmışlar hikayede.
Acaba böyle ortasından mı başlasam yoksa başından mı?
Sen seversin kitabın arkasından konuşmayı.
Hiç fark etmez ki.
E var dendi. <laughs>
Bir orgazma ulaştı değil mi şu an? Onun yanında onu diyeceğim. Ölmeden diyeceğim. Dedim be.
Ölmeden önce yapılması gereken altı şey. Kerimcan'la yatağa gir.
Ama bana var dediler. Ne?
Kerimcan'la yatağa gir.
Wow.
Güzel.
Altıncı şey ama güzeldi yani. Yani ölmeden önce yapılması gereken.
Çok iyi. Doğru, biz yatağa girdik şu an seninle.
Evet.
Evet ya.
Şu an bütün her şey oldu ama.
Anana babana akşam anlatabilirsin mesela artık. Gerçekten böyle bir mesain var.
Harika bir anı gerçekten hepimiz için.
Mesutcan yarışıyoruz şu an. Rıdvan abi yarışıyoruz.
Evet, uyumamaya yemin et.
Hadi.
Hadi bakalım.
Demet Ak.
Tamam lazım.
Kerimcan beylik tabancasını versene, şu piçi vurayım. <laughs> Nerede? Komedinde mi?
Hayır zaten yanında.
altı yaşındayken bir gün balta girmemiş ormanlar üstüne yazılmış Yaşanmış Öyküler adlı bir kitapta müthiş bir resim görmüştüm. Bir hayvanı yutmakta olan bir boğa yılanını gösteriyordu. Resmin kopyası işte yukarıda. <laughs> O sırada.
<laughs> Kobraya dolanmış.
İşte, işte yukarıda. Kitapta şöyle deniyordu. Boğa yılanları avlarını çiğnemeden olduğu gibi yutuverirler. Sonra da yerlerinden kımıldayamazlar. Sindirmeleri için gerekli altı ayı uyumakta geçirirler. Orman serüvenleri üstüne derin derin düşünmeye başladım. Biraz uğraştıktan sonra ben de renkli bir kalemle ilk resmimi yapmayı başardım.
Ayol.
Kazandın mı?
Bence devam et, biraz daha dalsınlar.
Büyükler boğa yılanlarını içten ve dıştan gösteren resimleri bir yana bırakıp tarih, coğrafya, aritmetik ve dil bilgisiyle ilgilenmemi öğütlediler. Dil bilgisinden çıkıp başka bir iş tutmalıydım dedim. Pilotluğa merak sardım. Dünyanın her yerinde biraz uçuş yaptım. Coğrafyanın da bana yararı olmadığı değil. Bir başka Çin midir, Arizona mıdır ayırt edebilirim. Gece yolunu şaşırınca bu konudaki hangisi insana destek oluyor? <laughs> Bunlar uyudu bu arada.
Ya. O da mı uyudu?
İkisi de uyudu.
Allah. On bin dolar. Kalkamıyorum. Bana bir el atar mısın?
Hadi bakalım.
Baş başa mı kaldık şimdi?
E bir twerk mi yapsaydım bunları? Aa, ay böyle dön ama.
Onlar aldı zaten alacağı görüntüyü.
<laughs> O zaman bu yarışmanın kazananı gördüğünüz gibi var dediler.
Var dendi.
<laughs> on bin euroyu kazandın.
<laughs> Bir ayda harcamayı istedim. <laughs>
Gördüğünüz gibi Mesutcan ve Ali bu oyunun kaybedeni oldu. Rıdvan oyunu birincilikle bitirdi. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Bye bitch.
E var dendi.